Neden? Çünkü inanç ille ispatla olmaz. İnanç yani bir yerde akla kapı aç, ihtiyar elden alma. Yani bir yere kadar akıl gelecek ama ondan sonra sen vicdani değerlerini devreye koyarak ya inanacaksın ya da inanmayacaksın. Yani yoksa 2 kere 2 4 eder gibi her mesele yani izah edilebilecek olsa o zaman herkes iman eder zaten. Arada bir fark kalmaz. Dolayısıyla biraz flu bırakılmış ki bu alan. Yani Allahu Teala insanlar bakalım o sağduyularını devreye koyacaklar mı? Yoksa nefislerine mağlup olup da bir şekilde yani inancı reddedelim de keyfe meyaşa dilediğimiz gibi yaşayalım. Yani bir işlek hürriyeti gibi bir hürriyet elde edelim. Böyle hayvan gibi yaşayalım. Değerli kardeşlerim, bu 13. programda din ve bilim ilişkisini değerlendirmeye çalışacağız. Zamanımız çok geniş olmadığı için çok detaya, ayrıntıya giremeyeceğiz belki ama bir konuyu anlatabilecek kadar da bir veri vermeye çalışacağız inşallah. Mecellede bir kaide var ya da bir kaide-i külliye var ki akılla nakil taarruz ettiğinde, yani birbirine karşılaştığında akla itibar edilir, nakil tevil edilir. Bu genel bir kaidedir. Dolayısıyla aklen ve bilim açısından gerçek olan, hakikat olan, ispat edilmiş olan bir şeyin karşısında din eğer buna muhalif gibi ise o zaman nakil olan bu din meselesini tevil etmemiz lazım. Yani bilime uydurmamız gerekiyor. O şekilde yorumlamamız gerekiyor. Çünkü dinle bilimi karşı karşıya getirdiğimiz zaman bilim bir gerçeklik olması açısından dinle bilimi çatıştırdığımızda elbette ki burada mağlup olan din olur. Ve biz de buna vesile olduğumuz için indallah'ta da mesul oluruz. Bu bakımdan tevil edebildiğimiz kadar tevil etmemiz lazım. Ebu Hanife Hazretleri der ki bir adamın ağzından elfazı küfür çıkabilir. Örneğin işte Allah dünyayı adil yaratmamış dedi adam. Misal. Böyle hemen adamın küfrüne kail olunmaz yani. Sen bu sözünle ne demek istedin? Yani neyi kastettin? Yani mümkün olduğunca tevil etmeye çalışırız. Şöyle demek istemiştir, böyle demek istemiştir vesaire. Çünkü bir insanı hemen kafir ilan etmek kolay bir şey de değilse bize rücu eder, Allah muhafaza. Yani olmuş olsa bile bir insanı dinden tard etmenin bize getireceği ne var? O bakımdan bu gibi meselelerde elimizden geldiği kadarla tevil yolunu seçip belki şöyle demek, böyle demek istemiştir. İşte bilimle dinin de taarruz ettiği alanlarda mümkün olduğunca meseleleri bilim açısından yorumlayarak dinle bilim sentezini meydana getirmemiz lazım. Yani usul böyle olmalı yani. Yani ahiret meselesinde, Allah'ın varlığı meselesinde, peygamberlik meselesinde, yani bütün bu konularda sadece inanç bağlamında dayatma değil, bilimsel açıdan da bunu bir şekilde meseleye adapte etme, uyarlamaya gayret göstermemiz lazım. Mesela bir örnek verecek olursak, Diyelim ki evrim meselesi. Yani evrim meselesi eğer bilimsel bir gerçeklikse, işte şu şundan oldu, bu bundan oldu, ondan oldu, öyle oldu, böyle oldu falan tekamül nazariyesiyle alakalı. Yani böyle meseleyi çok işte Adem formatında, Adem'in yaratılış formatında ele alarak, yani bir bakıma işte Darwinizm diye bilinen bu meseleyi tamamen köküyle reddetmenin bir mantığı yok, bir anlamı da yok. Bir vebali de günahı da yok yani onu kabul etmenin. Dolayısıyla yani evrim olmuş mudur? Olmuştur. Evrim bilimsel bir gerçeklikse biz bunu bir ölçüde kabul edebiliriz. Ama illa o şekilde kabul etmemiz gerekmiyor. Ama neden bir şekilde kabul ederiz? Çünkü eğer evrim bir gerçeklikse ve bilimsel bir gerçeklikse bizim de Adem'in yaratılışını bu bilimsel gerçekliğe bir şekilde adapte etmemiz lazım. Yoksa naklen bize intikal eden şeylerin üzerinde tepinip durursak bir şekilde, yani bilimin izah ettiği şeyle dinin izah ettiği şey tamamen bir tenakuz karşı karşıya gelirse bu bir ikilem meydana getirir ve netice itibariyle din bilimin karşıtı gibi ya da bilim dinin karşıtı gibi sentez olamaz gibi bir mantık ortaya çıkar ki bu bir çelişkidir yani. Entropi. Dolayısıyla o zaman bir açmazın içine girilir. İslam alimleri genellikle bu mevzuda belki böyle radikal hareket edenler olmuştur ama genel olarak yani söylediğim kaideye dayalı olarak yani akılla efendime söyleyeyim işte nakil taarruz ederse, karşı karşıya gelirse akla itibar edilir, nakil tevil edilir. Yani ona bir şekilde adapte etmeye çalışırız bunu. Çünkü bu meseleler dediğim gibi taakkuli konulardır. Yani taabbudi konular değil, kullukla alakalı konular değil, ibadete müteallik konular değil. O zaman yani işte tabiat kanunlarıyla ilgili, yaratılışla ilgili bu gibi meselelerde bilimin verilerini nazarı dikkate alarak Kur'an'ın ya da zahir semavi fermanların bu mevzudaki bize önerdikleri şeyleri de yan yana getirerek onu öbürüne uydurmaya çalışırız. Hadise bundan ibarettir. Örneğin mesela Adem'in yaratılışı. Hepimiz klasik manada Adem'in nasıl yaratıldığını, nasıl cennetten tard edildiğini vesaire vesaire bunları biliriz. Ama şayet yani böyle çok absürt diyebileceğim böyle Sümerler gibi işte biliyorsunuz eski medeniyetler işte efendime söyleyeyim Etiler, yok bilmem Asurlular, şunlar bunlar, işte Sümerler, onlar uzaydan geldiler, onu getirdi, bunu getirdi gibi böyle fantastik yorumların içerisine eğer girmeyeceksek o zaman meseleyi şöyle izah edeceğiz. Yani Adem'in yaratılışı bizim bildiğimiz cennette değil, belki cennet gibi dünyadaki bir yerde olmuştur yani. Allah Teala Adem gibi bir varlığı yaratmıştır. İnni cailun fil ardı halife. Biz yeryüzüne bir halife kılacağız. Meleklere söylüyor Allah Teala. Melekler de ne diyor? Onlar yeryüzünde fesat çıkartacak. Neden? Çünkü Allah'ın dediğine benzer bir kısım varlıklar var. Bunlara cin diyenler var.
Ya da insana benzer, orangutan gibi bir kısım varlıkların olduğunu söyleyenler var. Halbuki tarihlere, şeylere de baktığımızda bunu da tespit edebiliriz. Yani Cilalı Taş Devri ya da Yontma Taş Devri, Taş Devri vesaire vesaire. Hani oralara baktığımızda bir kısım kalıntılar görüyoruz bilimsel anlamda. Şu kadar milyon yıl, bu kadar milyon yıl vesaire vesaire. Yani bakıyoruz ki eğer insan değil ama insana benzer varlıklar var yani. Konuşma belki tam bizim anladığımız manada konuşma yok ama bir kısım şekiller var, bir kısım ifadeler var vesaire vesaire. Demek ki yani belki işte korteks dediğimiz üst beyin yapılı, yani şuuru ifade eden. Mesela hayvanlarda da beyin var ama korteks yok yani. Şuuru tanzim eden, iyi ile kötüyü birbirinden ayırt edecek mümeyyiz vasıf yok yani. Adem belki, hani Adem'den evvel insana benzeyen varlıklar belki var. Belki maymunlar var. Maymunlardan daha üst varlıklar var mesela. Bir şekilde hani evrime uğramışlar gibi gözüküyor yani. İslam alimlerinin içinde başta Mevlana olmak üzere birçok alim aslında evrimin olabilirliği üzerinde durmuş. Bunu bir tarafa koyalım yani. İslam alimlerinden de bu mevzuda görüş beyan edenler var. Evrime kökünden karşı değiliz ama evrimi kullananlar bunu uluhiyeti red için kullandıkları için biz de bir reddi olarak sanki evrimi kökünden reddederek sanki Allah'ın varlığının ispatına bir delil teşkil etmeye çalışıyoruz. Ama yani netice itibariyle böyle bir savunma doğru bir savunma olmaz. Hele böyle bir bilim asrında. Bilimin ve aklın bu kadar ilerlediği bir asırda bilimsel gerçekliklere tamamen taban tabana zıt, ille din böyle dedi diye bütün bunları kökünden reddetmenin bir anlamı yok. Belki bunları tevil edebiliriz, izah etmeye çalışabiliriz. Evet işte ara varlıklar var mıdır? Vardır. Yani işte yosunlar vardır, maymunlar vardır ya da başka şeyler vardır. Bunlar ara varlıklardır. Bunlardan birbirine geçişler olur. Yani işte atlan, affedersiniz, eşek çiftleşir, katır meydana gelir. Bilmem işte inekler şu birleşir, işte ondan başka bir şey meydana gelir. Bunlar olur. Geçişler de olabilir. Yani bir tarafta bıraktığınız bir yağ kütlesinden birkaç saat sonra binlerce kurtçuğun meydana geldiğini görürsünüz. Biraz daha bıraksanız onların başka hale dönüştüğünü görürsünüz. Zaman içerisinde yani böyle değişimler ve dönüşümler olabilir. Bunlar bilimin konusu. Ama Kur'an'ın burada önerdiği şey şudur ki, yani yaratmak Allah'a mahsustur. Eğer temelde Allah'ın yarattığı esasına bina edecek olursak bu meseleyi, Allah elbette ki bir hikmet dairesinde, sebepler dairesinde, evrim de bu sebeplerden bir tanesidir. Bunları bu şekilde tanzim ve düzene koymuş mudur? Koymuştur, koymuş olabilir. Bunların ihtimalleri çoktur yani. Ben burada bunları detayıyla anlatacak halim yok. Ama şunu demek istiyorum. Allah yarattıktan sonra, Allah yaptıktan sonra sorun yok. Nasıl yaparsa yapsın, nasıl yaratırsa yaratsın yani. Ama birileri evrimi ya da evrimden başka şeyleri, kainatla alakalı galaksiler, nebulozlar vesaire vesaire, bunların oluşumu, genişlemesi, sönmesi, kara delikler, ak delikler, enerji yutması, efendim kütle yutması, enerji fışkırtması vesaire, kütle fışkırtması. Yani bütün bunlar baktığımız zaman yani birebir bizim anladığımız anlamda Kur'an'a örtüşmüyor diye bunların hepsine şüpheci bakmak ya da bunların hepsini reddetmeye dayalı bir tarzın içerisine girmek yanlış olur. Mümkün olduğunca bilimle dini sentez etmeye çalışmak ve uydurmaya çalışmamız lazım. Her alanda bu böyledir yani. Sosyolojik alanda, psikolojik alanda, bilimsel matematik alanda, kimya alanında, geometri alanında vesaire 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 yani. Netice itibariyle dini bilimin karşısına koyup da çatıştırmanın doğru bir yol olduğunu iddia edemeyiz yani söyleyemeyiz. Çünkü Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin güzel bir sözü vardır. Burada o yeri geldiği için ifade etmek istiyorum. Yani diyor ki bu Kur'an-ı Kerim Allah'ın bir kitabıdır. Bu tecessüm etse bir kainata dönüşür. Kainat da tecessüm etse bir Kur'an'a dönüşür yani. Neticede kainat da bir kitap gibidir. Okumasını bilene Kur'an'ı anlatır, ifade eder. Dolayısıyla Kur'an kainatı okuduğu bir kainat da Kur'an'ı okur yani. Netice itibariyle ikisi aslında birbirinin izahıdır. Birbirini tekemmül ettiren, birbirini yorumlayan, birbirine işaret eden birisi kitabı kebiri kainat, birisi de Allah'ın gönderdiği semavi ferman Kur'an-ı Azimüşşan yani. Ama tecessüm etseler birbirinin hakikatini ifade ederler. O bakımdan bunları karşı karşıya getirip de birbiriyle tökezletmenin bir anlamı yok yani. Meşhur sözlerinden bir tanesi de işte Kur'an kainatı okuyor. Kur'an kainatı okuyor. Ya da siz söyleyebilirsiniz kainat Kur'an'ı okuyor. O da olur, bu da olur. Ama bunlar birbirinin karşıtı değil. Birbirinin alternatifi değil yani. Yorumlarımızı bu cihetten bilim bir gerçeklik ortaya koymuşsa biz beri taraftan o gerçekliğe uyduracak şekilde Kur'an'ın ayetlerini ne yapmamız lazım? Yorumlamamız lazım. İnni cailun fil ardı halife. Biz yeryüzünde bir halife kılacağız. Demek ki halaka fiiliyle anlatmıyor Allah. Yani yeni bir yaratılış değil. Yeni bir yaratış değil. Bir şeyler var, ondan bir şeyler meydana getiriyor. Bir halden başka bir hale dönüşüm gibi bir şey yani. Netice itibariyle ona ben ruhumdan üfleyeceğim diyor. Üflediği ruhla bir şekilde şuurlu bir Adem profili ortaya çıkıyor yani. İlk insan, ilk modern insan, korteksli, üst beyin yapılı insan ve ondan sonra da ondan Adem, Havva validemiz meydana geliyor. Netice itibariyle ondan sonra işte ırklar meydana geliyor, türler meydana geliyor. Belki bunların yeryüzündeki sair varlıklarla çiftleşmeleri söz konusu olabilir. Ya da kendi aralarında çok uzun yaşadıkları için ilk yaratılanlar son yaratılanların çiftleşmesi neticesinde de türler, ırklar bunlar meydana gelmiş olabilir. Ama bilim bunları izah ediyorsa, evrimle ilgili, yaratılışla ilgili vesaire, bilimin izahlarının karşısına çıkıp da kendimize göre anladığımız Kur'an ayetleriyle diretmenin bir anlamı yok. Belki o bilimsel gerçeklikle Kur'an'ın ayetlerini birbirine tetakub ettirmeye ve uydurmaya çalışmamız lazım. Onun için belki cennet gibi bir yerde, işte Hindistan bölgesi, Mezopotamya bölgesi, orada belki böyle bir şey oldu ve cennetten kovulma gibi o bölgeden dağıldılar.
Adem'le Havva birbirinden ayrı düştü. Rivayetlere 40 sene, 70 sene birbirlerini bulmak için gezdiler. Sonunda Mekke'de meşhur bildiğiniz işte Arafat Meydanı, Cebel Rahme'de birbirlerini buldular. Jeolojik dönemler vesaire vesaire, üremeler, türemeler derken işte insanlık alemi böyle gelişti. Hayvanlık aleminde de yani türlerin gelişimi vesaire bunlar bilim kitaplarında, ilim kitaplarında anlatılıyor. Biz de yeri ve zamanı geldikçe bunları yorumlayıp izah edebiliriz. Ama kendimize göre atadan dededen duyduğumuz şekilde yani bir şekilde bu fikirlerin üzerinde ya da bu anlatımların üzerinde inatla ve ısrarla durarak bilimle dini karşı karşıya getirmemeye çalışmak özellikle bilim ve aklın bu kadar ilerlediği bir devre ve dönemde kaçınılmaz bir gerçekliktir. Bunun aynısını bilim adamlarına da söylememiz mümkündür yani. Onların da bu mevzuda inatkar olmaması lazım. İlle ispat edemedikleri bir şeye inanmamak gibi şeyi bir şey tarafa bırakmalar lazım. Neden? Çünkü inanç ille ispatla olmaz. İnanç yani bir yerde akla kapı aç, ihtiyar elden alma yani. Bir yere kadar akıl gelecek ama ondan sonra sen vicdani değerlerini devreye koyarak ya inanacaksın ya da inanmayacaksın. Yani yoksa 2 kere 2 4 eder gibi her mesele yani izah edilebilecek olsa o zaman herkes iman eder zaten. Arada bir fark kalmaz. Dolayısıyla biraz flu bırakılmış ki bu alan. Yani Allahu Teala insanlar bakalım o sağduyularını devreye koyacaklar mı? Yoksa nefislerine mağlup olup da bir şekilde yani inancı reddedelim de keyfe meyaşa dilediğimiz gibi yaşayalım. Yani bir işlek hürriyeti gibi bir hürriyet elde edelim. Böyle hayvan gibi yaşayalım anlamında belki değerlendirenler olmuş olabilir ama onların da bu mevzuda insafa gelmeleri lazım. Çünkü tahmin var, istatistik var. Bunlar bir metot yani. Hele hele şimdi zamanımızda işte optik sanayi, genetik ilim, bunlar artık o kadar bu meseleleri deşifre etmiş durumda ki yani Alevi Alatlı Hanım bir programında diyor ki mesela dünyadaki işte o klasik solcular bile inanca çok meyil etmeye başladılar. Niye diye soruluyor. Diyor ki çünkü laboratuvarlar artık inancın varlığını gösteriyor. Çünkü işte genetik ilim geliştikçe, optik sanayi geliştikçe, yani feza incelendikçe, insanın iç alemi incelendikçe bakılıyor ki tesadüfe yer yok, kendi kendine oluşa yer yok, tabiatın yaratmasına yer yok. Bunlar o kadar hendesi ölçülerle, o kadar detaylarla meydana gelmiş ki külli bir şuuru kabul etmeden, yani bir ilk yaratıcıyı kabul etmeden bütün bunların izahı mümkün değil yani. Mümkün değil. Dolayısıyla yani burada Allah demek artık bir zaruret haline gelmiş. Aslında onların da bu mevzuda birçoğu belki Allah dedi, birçoğu da diyecek. Ama onların da bu imana iyice yaklaşmaları açısından biz de dilimi, bilimi birbiriyle karıştırmadan netice itibariyle birbirine uydurmaya çalışmamız çok önemli. En son CERN'de denenen işte bu kuantum fizik teorisiyle alakalı yapılan deneyde de buldukları şey onları da hayrete düşürdü. Yani neticede baktılar ki maddeyi parçaladılar, böldüler, atomu, onu bunu şunu falan. Sonunda meydana gelen şey ne enerji ne maddeye benzer isimlendiremedikleri bir şeyle karşı karşıya geldiler ki hayret ettiler. Çünkü ona bir anlam vermek mümkün değil. Yani Allah'ın kün emri gibi bir şey. Yani altın, demir, bakır, kömür hepsinin atomunu parçalıyor. Meydana gelen şey ne bir enerji ne bir madde.
Bir titreşimden ibaret bir şey. Yani Allah kün emriyle sen altın ol diyor, o altın oluyor. Öbürüne sen demir ol diyor, o demir oluyor. Bu ilahi emir. Allah'ın kün feyekun emriyle meydana gelen bir şey. Ama ondan sonraki dönemlerde tabii ki işte atoma dönüşüyor, atom moleküle dönüşüyor, molekül maddeye dönüşüyor. Neticede bilimsel açısından hani baktığınız zaman bu zamana kadar yapılan incelemelerde belki bir tahmin ve istatistik vardı. Bazıları buna dayanarak bazı şeyleri bilim zamanla izah edecek deyip inancın karşısında duruyordu ama dediğim gibi bu devirde artık bu iş laboratuvarlara o kadar hakim hale geldi ki onların karşısında hayret edip fesubhanallah dememek mümkün değil. Onun için inanca yaklaşıyorlar, imana yaklaşıyorlar ve büyük ölçüde de yaklaştılar. Bunu çok iyi bir fırsat olarak değerlendirerek biz de yorumlamamızı bilimsel gerçeklikler sadece fizik, kimya, matematik değil, sosyal alanlarda da, psikolojik alanlarda da, bunların hepsi bilim çünkü. Felsefe alanında da bütün konuşulanlara dini açıdan baktığımızda bir kısım dayatmaların içerisine değil, meseleleri anlamaya çalışmalı ve sonra ona göre yorumlar üreterek bir şekilde bizim bildiğimiz yani inandığımız değerleri ya da efendim ayetler, hadisleri o bilimsel gerçekliklerle nasıl sentez yapabiliriz acaba diye kafamızı bu istikamette yorarak öyle yorumlar, öyle teviller yaparak dinle bilim sentezine bizim de dindarlar olarak hizmet etmemiz lazım ve gayret göstermemiz lazım. Aksi takdirde bazen hakikaten bir kısım böyle komik durumlara da düşebiliyoruz işte. İşte faiz meselesinde cereyan eden hadiseler gibi. Faiz sebeptir bilmem ne sonuçtur, yok bilmem ne sebeptir bilmem ne sonuçtur. Yani bilim ortadadır. Bilim neyse sen meseleni, İslam'ın faiz teorisini bu meseleye adapte etmeye çalışacak. Ona göre değerlendireceksin. Yoksa offside'a düşersin ve biraz daha ileriye gidersen daha komik durumlara düşersin. Netice itibariyle hiç gerek yok. Sen öyle o duruma düştün mü din de seninle beraber o duruma düşüyor. Maskara konumuna geliyor. O zaman onlara hiç girmeyeceksin. Bilimsel gerçekliklere mevcut İslami hükümleri adapte etmeye, yorumlamaya gayret göstereceksin. Bilimle din sentezini oluşturarak karşı tarafta bu mevzuda dinin toleransını anladığında onlar da inanç noktasında diretmeden, onlar da dini değerlere hizmet ve hürmet ederek bir şekilde onlar eğilecek. Sen yukarı çıkacaksın derken bir yerde toplum birlik ve dirliğine kavuşacak. Yani böyle bir kafa yapısına sahip olmayı çok anlamlı ve çok önemli görüyoruz. Allah hepimizin bu mevzuda yar ve yardımcısı olsun. Dolayısıyla bir sonraki sohbette ben Allah'ın varlığı, haşrin varlığı, peygamberlerin varlığı, kaza kader konuları, yani imani hakikatlar dediğimiz şeyleri bilimsel gerçeklikler açısından değerlendirerek işlemeye gayret göstereceğim inşallah. Bundan sonraki videoları da bu anlamda izlerseniz sizlerin de istifade edeceğiniz şeyleri duymuş olacaksınız. Hepinize teşekkürler ediyor, saygılar sunuyorum.